Tabii ki biz pandemi öncesindeki rakamlarda bir milyonun üzerinde bir turist sayısını yakalamıştık. Pandemide düşüş olsa bile geçen sezonda iyi, yani yüzde ellisini hemen hemen yakaladığımız bir istatistik karşımızdaydı. Şu an iki bin yirmi ikinin ilk üç ayına baktığımızda biz pandemi döneminin çok daha üzerine çıktığımızı görüyoruz. Burada tabii ki ara tatillerde bir tercih edilebilir olmamız, bayram tatillerinde ve e, tatil süreci boyunca. Hedefimiz de şu anda on iki ay turizmi şehrimizde canlandırmak. Sadece Ayder'de değil, bütün turizm merkezlerimizde, destinasyonumuzda. Bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ayder'in tabii cazibesi hani hem doğal güzelliği, şehirden uzaklaşmak isteyen insanlar, dediğimiz gibi pandemiyle beraber doğa ve yayla turizminin cazibesi ve oradaki Görsel şölen de insanları çok etkiliyor. İşte şelaleleriniz, Fırtına Vadisi'nden geçerken köprülerimiz, tarihi konaklarımız, e, gittiğinizde huzur bulacağınız bir ortamda olmanız ve tesis bakımından da e, yatak kapasitesinin de hani misafir ağırlamaya uygun olması açısından Ayder cazibesini koruyor ve bu bayram sürecinde de aldığımız bilgiye göre de rezervasyonlar şu anda güzel gidiyor. Yani yüzde yüz bir doluluk bekliyoruz inşallah, öyle bir çalışma içerisindeyiz. Havalimanı ile beraber de tabii ki turizm hareketliliğimizde bir canlanma olacak. E, bu noktada da daha fazla e, kişinin şehrimize sadece Ayder bölgesi değil, işte Fındıklı'dan İyidere'ye, işte Çamlıhemşin'den Güneysu'ya, Çayeli'ne, İkizdere'ye pek çok noktaya e, turizm merkezlerimize e, erişmesini de sağlamış olacağız yapacağımız hem turizm yatırımları ve tesislerle birlikte.
İlk dört gün yüzde yetmiş oranında bir doluluğumuz var. Ee, bayrama bir on gün kaldı. yüzde yüz doluluk bekliyoruz bayram için. Ee, bayramda hep iç pazar rezervasyonlarımız var. Ama tabii Orta Doğu'dan rezervasyonlar da var. Ee, Ayder güzel bir bayram geçirecek bu bayram. İki sene aradan sonra güzel bir yoğunlukla sezona başlayacağız inşallah. Yaz sezonu zaten hakeza güzel görünüyor. İnşallah bir sıkıntı olmazsa şu an bir problem görünmüyor.
Her bayram olduğu gibi bu bayramda da Ayder'de bir yoğunluk bekliyoruz. Ee, bu yıl yurt dışından da yerli misafirler kadar misafir ağırlıyor olacağız bayramda. Bu bayram e, biraz farklı olacak diğer bayramlardan. Dediğiniz gibi hem pandemi sonrası ilk bayram hem de bu yıl kış çetin geçti. Ayder farklı bir atmosfer sunuyor. Hem dağların tepeleri karlı hem de yeşillik bir arada. Dolayısıyla bayramda dört mevsimi e, misafirlerimize sunuyor olacağız. Rezervasyon yoğunluğu hemen hemen yüzde yüze ulaşmak üzere, yüzde seksen seksen beşlerde. Yani misafirlerimizin Ayder bölgesi için spontane planlama yapmaktansa otel rezervasyonlarını ve planlamalarını yapıp gelmeleri birazcık daha sağlıklı olacaktır. Daha keyifli bir tatil geçirmelerini sağlayacaktır.